Bir Ağrılının Gözünden İshak Paşa Sarayı. Ağrı ilimizin Doğu Beyazıt ilçesinde şehre hakim bir tepe üzerine kurulmuş bir külliyedir İshak Paşa Sarayı. Heybetli Ağrı Dağı'nın buğulu gözleri hep üzerindedir onun. Sessizliğin gücü kocaman gölgesiyle sarmalar, korur, sanki söyleşir sarayla. İçimiz rahatlar dağın dostluğunu hissedince. Belki de dağın koruyuculuğunu belleğimize yerleştiren Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı zirvesinde olduğuna dair yöre halkının yaygın inanışıdır. Sarayın çevresindeki boşlukta rüzgar sanki cirit atar, sert eser, yüzünüze çarpar ara ara. Cümle kapısından içeri girersiniz. Altından kaplanmış olan bu kapı bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde Ruslar burayı işgal ettikten sonra Berlin Antlaşması ile geri çekilince değerli eşyalarla birlikte sökülerek Moskova'ya götürülmüş. Sarayın kapıya hasreti daha saray gezilmeden hissediliyor oysaki. Girişte sağda iki çeşme çarpar gözümüze. Çevre köylülerin sağdıkları sütün muazzam bir yeraltı tesisatıyla ulaştığı süt çeşmesi ve su ile gül arasındaki aşkı sembolize eden damla motifinin kıvrık dal ve yapraklarla işlenmiş gül şeklinde aynalıyla beraber suyun aktığı su çeşmesi. İlginç olan ise üç yüz altmış altı odalı sarayın taş duvarlarında boşlukların olmasıdır. Odalardaki taş ocaklarında ısıtılan sıcak su könkler vasıtasıyla yapı içerisinde dolaştırılıp iç mekanlar ısıtılmış ve böylelikle dünyadaki ilk kalorifer sistemi burada kurulmuştur. Bir de zindanlar vardır sarayda. Davalar sonucunda ışık oyunlarıyla karşılaşacağımız bu zindanlarda suçlular cezalarına göre az ışıklı veya çok ışıklı zindanlarda cezalandırılmaktadır. Sarayda bir zamanlar katiplik yapan Ahmedi Hani ve ünlü eseri Memuzin'de geçen Mem'in bu zindanlarda tutulduğu söylenmektedir. Aklımız bunları düşünürken gözümüz yüz otuz taş ustasının imzasının olduğu işlemelere takılır. yüz otuz ruhun müziği, inceliği ve sesi duyulur. İyice kulak kabartın. Burada yaşayanların da sesini duyun, siz de katın sesinizi. Öyle çok efsane dolaşır ki bu sarayda. Siz de duydunuz mu Perişan Hanım'ın iç çekişlerini? Suluçam köyü ağasının güzelliği dillere destan kızı Perişan Hanım. Yaşadıklarıyla bu ismi bir araya getirdiğimde ürperiyorum sadece. Behlül Bey'in yeğeni Halil Bey ve Perişan Hanım'ın aşkı. İki aşığın kavuşmalarına binbir hileyle engel olan at seyisi Gello'nun hileleri sonrasında Halil Bey suçsuz yere işkenceyle öldürülür ve Behlül Bey Perişan Hanım ile evleneceğini duyurur. Kırk gün mühlet ister Perişan Hanım. Düğünün olacağı bu kırk günün sonunda sarayın doksan dokuz merdivenli minaresine çıkar, Halil Bey olan aşkını ve Gello'nun kurduğu tuzağı bir bir anlatır yanık sesiyle. Rengi beyaz, üzerindeki gelinlik ise aşkın kefeni olmuştur.
Bayezid halkının gözü önünde minareden atarken kendini, ruhu da aşka yükselir Perişan Hanım'ın. Behlül Bey hatasını anlar tabi. Ancak öz yeğeni Halil Bey ile Perişan Hanım'ın günahını almıştır. Buna neden olan Yezidi Gello yakalanıp çarmıha gerilir. O günden bugüne saray, tanıklık ettiği bu gerçek aşk hikayesini dillerde dolandırır. Attığımız her adımda tarihin, baktığımız her bir köşesinde, incelediğimiz her bir motifinde Türk İslam kültürüyle yoğrulmuş Selçuklu sanatının geleneksel örnekleri karşısında hayran bırakan sarayın kızıl toprak tonundaki duvarlarının fotoğrafını çekerken gözleriniz havada uçan ve adı Ağrı Dağı efsanesinde de bolca geçen bir akkuşa takılabilir. Kanadını son mavi suya batırmış bir akkuş mu diye düşünürken bir an gözünüz bulutları delen Ağrı Dağı'ndan batan günün renklerine dalmış, içiniz sarayın gizemlerine tanıklık etmenin huzuruyla dolmuştur.